GA Gaming'in başka bir hoş geldiniz. Bugün sizlerle Prince of Persia Warrior Within'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Mikrofonum maalesef sıkıntılı olduğu için, daha doğrusu kulaklık mikrofonu. Kulaklığın tutacak yeri, yani kulaklığın kafa yeri yok. Diğer bir şey de yok. O zaman sesimi biraz yüksek bağırıyorum çıksın diye. Siz de lütfen arkadaşlar bilgisayarınızın, kulaklığınızın veyahut da başka bir artık ne kullanıyorsunuz o cihazın sesini fulllemenizi rica ediyorum. Tavsiyem kulaklık kullanın çünkü sesim algılanabilir. Umarım buna gelecek dönemde çözüm bulabilirim. Şimdi new profile diyeyim, başlayayım. Tabii ki de GA GAMİNG diyoruz. Options, Sound. Bunu iyice kıssak şu şekilde 10 yap. Bunu da evet arkadaşlar, ayrıldım ve geldim. Şimdi start new game deyip new game <laughs> start new game deyip easy'ye basıyoruz. Ara sahnede konuşmuyorum ki anlayın arkadaşlar. Ara sahnede konuşmayacağım. Umarım cihaz oyun sesini kaydediyordur. Kaydetmiyorsa sıkıntı. Yine söylüyorum. Cihazınızın sesini fullleyin ki sesimi alabilin. Çünkü ben şu an kendi sesimi bile duymuyorum. Hani duyamıyorum daha doğrusu. Mikrofonu kullanırken. Hani denemeler yaptım şu an, hani kulaklığın kablosunu boynuma doladım. Biraz da sıksam da boğulacağım. Mecbur böyle arkadaşlar. Bir süre böyle idare edeceğiz. Masada yok ki masaya sabitlediğim bir şey yapayım. O yüzden arkadaşlar böyle devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet. İt çıktı karşımıza. Köpek çıktı. Ha bu arkadaşlar ne kaçtığını söyleyeyim. Peşimizde bizi öldürmek isteyen bir yaratık var. Yani mantıken düşününce öyle oluyor aslında, değil mi yani? Bak geliyor. Her yerden geliyor. Üç tane geliyor manyak. Ama niye yıkıyorsun ortalığı kardeşim? Ortalığı yıkma. İnsan gibi geleceğim de insan değilsin sen, o sıkıntı. <laughs> Devam ediyor oyunlarda. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Şu anda ara sahne geçiyor. Arkadaşlar grafikler bu kadar iyi değil aslında normalde. Oyunun bu cutscene yani sinematik olduğu için grafikler böyle. Ama oyunun kendisinde grafikler böyle değil arkadaşlar. Ha kırarsın kırarsın tabii. Bak kıramadım. Müziği kısmı arkadaşlar, müziği şuradan kıstım. Yani umarım hani fark ediyordu normalde. Ya şarkı telifi çıksa ben ne yapacağım? Onu hiç düşünmedim işte. Ama müziksiz de yani müziksiz de oyun olmaz. Konuşma olacak şu an. Konuşma olacağı için susacağım ben. İngilizcenin çevirsin. Ama yapmadım.
This storm shows us no mercy. We shall Respond in kind! Reef the mainsail! Bring us closer to the wind.
Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu yüzlerce kez bitirdim. Milyonlarca kez bitirdim. O yüzden biraz duygularım yapmacık olabilir. <laughs> Kusura bakmayın şimdiden. 30 FPS'te geziyor şu an. 30-50 arası geziyor. 20'ye kadar düştü. Nasıl düştü oğlum? Umarım video kasmaz.
Ready your weapons!
Umarım kasmaz. Umarım da mikrofonda fazla cızırtı olmaz yahut da sesim umarım güzel geliyordur. Çünkü ben şüpheli bu konuda şu an, o yüzden bağırıyorum şu anda. Hani şu an evde kimse yok. Bağırmam daha mantıklı bence. Umarım hani hızlı bir şekilde bitiririm. Oyunu tek tek bitirmeyeceğim. Oyunu sadece bölümü hızlı bitiririm diyeyim. Daha iyi olur öyle. <clears throat> Arada ilk bölümler sıkıcı gelebilir. O yüzden sonradan açılıyor. Umarım bundan da yaş kısıtlaması yemeyiz. Görüntü gördünüz. Yeah. <clears throat>
Kill him.
Saldırın dedi. Biz neyiz? Biz tek kişilik orduyuz oğlum biz. Bak gelen giden gelen geçen ölüyor. O da gitti.
Alert the others.
Hop. Oyun ne kasıyor? Olmadı. Biraz grafiği düşürdüm arkadaşlar. Umarım yine kasmaz. Ya bu ne oğlum? Niye kasıyorsun ya? Kasma ya. Of. En düşüğü aldım. Ha ne olacak? İyi, biraz düzeldi gibi.
Alert the others.
Ben sizin için fazla oldu. Dur. <laughs> Uçlanlarda. Sen bir bayıl aga.
Honor and glory shall be ours.
Bir öldür. Öldür, öldür. Ha arkadaşlar burada lan vurma.
You'll have to do better than that.
Stop the
Lan vurma, lan vurma. Bana kılıç lazım ha.
But joy will rise to
Evet. Ha. Evet, C ile kılıç alıp aynı şekilde C ile atabiliyorsunuz böyle. Bir de burada combo listesi var. Buradan da her türlü komboyu görebilirsiniz. Şöyle. Tabii ben bazısını bildiğim için kullanmıyorum.
Destroy him.
O da patladı. Oyuncu bir sıkıntı olmuyor. Ama biz oynarken sıkıntı yaşıyoruz niyeyse.
Let's finish it.
Vurma, vurma lan. Gel lan buraya. Boynunu kıracağım seni. Full boynunu kıracağım. Tamam. Alalım buradaki şey. Bu arkadaşlar aldığımız şey zaman kumu. İlerleyen zamanlarda bu ilerleyen bölümlerde bu zaman kumu hakkında bir sürü özellik kazanacağız. Canımız az. Su içince canımız yenileniyor. Yani fulleniyor. Selam, ben geldim. Yemedi o. Hiçbiri yemedi.
Help me with
Heh, tamam, hepsi öldü. Bir de bu var. Yapamadım. Evet ama adam yok şu anda. Canımız full. Geliyorum. Sen öldün. Ama ben öldüm yani, sıkıntı orada. <laughs> Evet, gördük çıkacağımız yeri. Vur. Aferin. Ses mi ileriden geliyor, ben mi geriden geliyorum bilmiyorum şu anda. Oyunda bir sıkıntı var. Kadın orada. İlk boss arkadaşlar. O da öldü salak.
Alert the others.
Sen bana vurdun ha. Yapma daha. O da öldü. Hiç kimse kalmadı. Şu an çok yalnız başınayız.
Is that the best you have to offer?
Lan. Geber. Piyon.
You will never reach our shores alive.
For your sake, you better hope I don't.
At kılıcı uğraşmıyor sesle. Düz alacağım. Anam. Heh. Hadi lan. İyi azından kör olmadık. Hadi hadi hadi. Anam ya, dikkat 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 dikkat. Baban hadi. Hadi lan. Arkadaşlar şu an hayvan gibi mouse tıkladığımı duymuşsunuzdur.
You don't honestly believe.
Orada arkadaşlar paso abanmanız lazım. Mouse'a sürekli gitti.
It seems the Empress overestimated your ability.
Empress?
Oy. Uf. Vay. Gittik. <laughs> Aşağı attı bizi.
The island of time. The place where the sands were created.
Yine dediğim gibi sinematiklerinde susacağım ben.
Maharaja stole the hourglass.
Ne olursa olsun.
And what if I could reach this island?
Maharaja found
Film tadında olsun diye. Ve kullandığım uygulama 10 dakikadan fazla çekemediği için 10. dakikada videoyu kapattı. Yeniden açtım ben.
To the birthplace of the sands. Something terrible happened when our army traveled to the Maharaja's palace.
you found the sands of time.
İlk oyuna gönderme yapıyor burada.
Worse, I opened them.
Whosoever shall open the sands.
Sesi fullleyin. <laughs> Bunu söyleyeyim, sesi fullleyin öyle izleyen arkadaşlar tavsiyemdir.
Those I fought beside. Those I loved.
En azından çözüm bulana kadar ben.
But now an unstoppable beast chases you,
For the first time in my life, I'm afraid.
and you will die.
I used the sands themselves to reverse time, making it as if the hourglass was never opened.
The beast, the Dahaka, is the god of the timeline.
Büyücü. Bu adam.
You were supposed to die, so it will catch you and see to it that you meet your fate.
It is better to try than to wait here for death.
Madness. Even if you manage to reach the island, you'll still have to face the Empress of Time.
I will travel back in time and prevent the sands from ever being made. If there are no sands, the Dahaka will have no quarrel with me.
Go then, my prince. But know this, your journey will not end well. You cannot change your fate. No man can.
Kaderimizden kaçamazmışız. Dedi bize kendileri. <laughs> Bizi anlaman için söyleyeyim. Bizi kovalayan bir yaratık varmış. İlk oyunda zamanın kumunu açtık diye bizi kovalayan bir yaratık ortaya çıkmış. Dahaka zamanın bekçisi diye geçiyormuş. Ondan kaçıyoruz işte. Geldiğimiz kale ise zaman kalesi diye geçiyormuş. Yani zamanın kumlarının üretildiği yermiş burası. Yani birisi
My swords!
silah tezgahı, silah lazım bize.
Gone!
Sopa.
My crew. All are lost. I will find the one who did this, and she will pay.
Arkadaşlar şu an deniz suyu değil mi? Deniz suyu. İçiyoruz. Canımız çalıyor ve iğrenmiyoruz. Tuzlu sudan. İlginç. <laughs> Gidelim, devam edelim yola. Gel lan. Gel. Hadi. Aha. 3 tane. Öl lan. Gel gel sen gel. O da gitti. Siz benimle baş edemezsiniz ulan. Ben güçlüyüm. <laughs> Ve evet arkadaşlar, ilk kayıt noktamıza geldik. Evet, böyle bir çeşme varsa burası kayıt noktası oluyor. İkinci kayıt noktasına kadar oynayalım. Yani umarım. Bilmiyorum, belki keserim buraları, bilmiyorum. Çünkü kayıt 15 dakikada zaten zorlanıyor. Hani gigabyte fazla oluyor. Atması sıkıntı yaratıyor bana. Ama ne yapacağım ben? Siz değerli izleyenlerime uzun video atamadığım için telafi olsun diye biraz uzun çekmeye karar verdim bugün. En azından telafi edeyim bazı şeyleri. Mesela 10 gündür video gelmiyor. Tam 10 gün oldu. Çekeceğim dememe rağmen. Hop. C'ye basınca da bırakıyor arkadaşlar burada. Hani arkadaşlar C hem silah alıp hem atıyor. Hem de bu tarz yerlerde işte mesela atıyorum buraya çıktınız ya. C'ye basınca bırakıyor mesela, örnek vereyim. Space zıplama. Ve normal şartlar altında space yuvarlanma oluyor. Sağ klik şöyle göstereyim, korunma.
Help me with this.
Sol klik vurma. E tuşu ile combo yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama şu an ben E tuşunu kullanmıyorum çünkü E tuşu şu an çalışmıyor. Yani şey olmuyor. Elimizde kılıç olmadığı için. Ama göstereyim yine, şöyle yapalım. Tak. Mesela. Ya da bir tane kılıç alalım buradan. Şunu alalım. Balyoz değil, bildiğin taş bağlamışlar oraya. Umarım müziklerden telif yemem. İnşallah oyun sesi geliyordur bu arada arkadaşlar. Gelmesi sıkıntı yok da benim için. Gelmese bile hani umarım müziklerden telif yemem.
Stop the intruder.
Hadi lan. Şşş, bayıl lan. Bunu al.
Bir daha bayıl.
Avenge me, my brothers.
Almayacağım silahını çünkü biliyorum niye almayacağımı. Siz de göreceksiniz niye almadığımı. Bu elimizde, yani daha sırtımızda bulunan şeyi unutmayın arkadaşlar. Odunu unutmayın. Odunu unutmayın. Daha odun önemli. Kısa bir süre. Kaleye giriş kapalı. Pardon, yıkılmış daha doğrusu.
Come on. I know you're out there. Show yourself. Where I come from, we face our opponents. And if our enemy is unarmed, we offer them a sword.
İkinci kez gireyim biliyor musun? Ve ikisinde de ben ölmeyeceğim biliyorsun değil mi? Çünkü ben baş karakterim. Sopa elimizde arkadaşlar, görüyorsunuz, sopa elimizde. Dediğim gibi kılıç almadığımız için artık yeni kılıç, yani daha sonra yani yerden bir balyoz almadığımız için kılıç artık sopamız bizim ikinci kılıcımız olmuş oldu. Yani kırılan bir malzeme oldu artık o. Ve kazanan malzeme Spider Sword. Yat yere.
Avenge me, my brothers.
Öldü. <clears throat> Kapı açılmış. Al şunu. Koş. Dın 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 dın. Ve burada da arkadaşlar video bitireceğiz. İkisinin sonu bu. Yes. Heh. Her neyse arkadaşlar, bir dakika. Heh. Her neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum atın, like atın, işte paylaşın, izleyin, çoğaltın. Paylaşmayın başka yerde. Hani kendinizmiş gibi yapmayın. Neyse. Aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.